Merhaba arkadaşlar, Halimenin Örgü Atölyesi'ne hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün size mantar örgü modelinden şal yapımını göstereceğim. Çok kolay bir örnek. Şallarda kullanabilirsiniz. Yelek de isterseniz yapabilirsiniz ama şalda daha şık durur. Şöyle öncelikle başlayalım. Tekrar zincir çekerek başlayacağız. 5 tane zincir çekelim. Bir halka oluşturalım en alt sırasında. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. İlk çektiğimiz zincirin başına batarak birleştiriyoruz. Bir halka oluşturuyoruz. Şöyle. Şimdi 5 tane zincir çekelim. 3, 4, 5. Trabzan yapacağız. İpimizi alıp şu halkanın ortasına batarak biraz iplerimizi şöyle uzatarak çekelim. Trabzanlar uzun olsun. Şöyle 3 kere de çıkartacağız. Zincirle birlikte 5 tane trabzan olacak. 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptıktan sonra bir tane zincir çekeceğiz. Tekrar 5 tane aynı deliğe trabzan. Şöyle biraz uzatarak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra şöyle üçgen şal olacak bu. Şöyle örneğimizi çevirelim. Buraya bir tane zincir çekip birleştirelim. Sonra şöyle fıstık yapacağız. Dörtlü fıstık. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane ipimizi çekerek şöyle bir fıstık oluşturalım buraya. Fıstığımızı yapalım. Şöyle. Şimdi 5 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektikten sonra şuraya ortasına bir tane zincir çektiğimiz yer var. Oraya batarak şöyle birleştireceğiz oraya.
Şöyle şimdi tekrar 5 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektikten sonra ipimizi alıp şu birinci zincirin başına bir fıstık daha yapacağız. Şöyle ipimizi çekerek bir fıstık daha yapalım oraya. 2, 3, 4. Şöyle birleştirelim. Fıstığımızı daha yaptık. Şöyle alt sırası. Şimdi örneğimizi çevirelim. Buraya 5 tane zincir çekerek yine aynı şekilde şu alttaki gibi trabzanlar yapacağız. 3, 4, 5. İpimizi alıp fıstığımızın başına batarak trabzanlarımızı yapalım. Şöyle yine aynı şekilde 3 kere de çıkartın. Şöyle 2 zincirimizle birlikte 2 oldu. Şöyle 3, 4, 5. Şöyle 5 trabzanı yaptıktan sonra bir tane zincir çekeceğiz. Yine tekrar aynı yere 5 tane trabzan daha yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Şöyle 5 tane trabzan yaptıktan sonra şuradaki noktaya almadan ipimizi birleştirme yapıyoruz. Şöyle birleştirdik. Şimdi tekrar ipimizi alıp şuraya yine aynı şekilde bu yaptığımız gibi trabzanlar yapacağız. Şu fıstığımızın üzerine şöyle çekerek yapalım. 1, 2, 3, 4, şöyle 4, 5, bir zincir. Sonra tekrar aynı yere 5 tane trabzan daha. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Şöyle örneğimiz. Tekrar çeviriyoruz örneğimizi. Buraya bir tane fıstık yapacağız. Şöyle çekerek ipimizi fıstığımızı yapalım. 2, 3, 4 tane ip çekerek bir fıstık yapıyoruz buraya. Şöyle. Şimdi 5 tane zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5. Şuradaki ortasına bir tane zincir çektiğimiz yere almadan batarak birleştiriyoruz oraya. Sonra tekrar 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar ipimizi şuraya ipimizi alarak zincirden sonra ipimizi alıp şuraya ikisini tam ortasına şöyle uzatarak bir fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane ip çekerek bir fıstık yapacağız buraya. Şöyle. Şimdi tekrar 5 tane zincir çekelim. 3, 4, 5. Şu bir tane zincir olan yere tam ortasına batalım. İpimizi almadan batıyoruz, birleştiriyoruz buraya. Şimdi tekrar 5 tane zincir. 3, 4, 5. Son yerine fıstık yapacağız. İpimizi alıp şuraya batarak bir fıstık yapalım. 1, 2, 3, 4 tane ipimizi çekerek bir fıstık yapalım. Şöyle. Şimdi örneğimizi çevirelim. Böyle şu şekil oluşmaya başladı örneğimiz. Şimdi buraya yine aynı şekilde 5 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Trabzanlar yapacağız bunun üzerine yine. Şöyle batarak biraz gevşek şekilde 5 tane trabzan yapalım. Şöyle 3, 4, 5, 5 trabzan, bir tane zincir. Sonra tekrar 5 tane trabzan. 1, 2, 3, şöyle 4 ve 5 tane. Şöyle yaptıktan sonra ipimizi almadan şuraya batıyoruz. Birleştiriyoruz buraya. Sonrasında ipimizi alıp tekrar bu trabzanın üzerine 5 trabzan, bu fıstığın üzerine 5 trabzan, bir zincir 5 trabzan şeklinde yapıyoruz. 1, şöyle 2, 3, 4, 5 trabzan, bir tane zincir, tekrar 5 trabzan aynı yere. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Şöyle şimdi tekrar almadan şuraya batıyoruz. Birleştiriyoruz. Tekrar ipimizi alıp şuraya yine 5 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, bir zincir, tekrar 5 tane trabzan daha aynı yere. 1, 2, şöyle 3, 4, 5. Şöyle örneğimizin yüzü tarafı. Şöyle tekrar çevirip burayı tekrar bir fıstık yapacağız. 4 tane ip çekerek. Tekrarlayarak gidiyor birbirine örneklerimiz. Şöyle 3 ve 4 tane fıstık yapalım bir tane. Şimdi 5 tane zincir çekeceğiz yine. 3, 4, 5. Şuradaki bir zincir çektiğimiz yere, yani ortasına batıyoruz. Birleştirme yapıyoruz. Tekrar 5 tane zincir. 3, 4, 5. İpimizi alıp şuraya ortaya bir tane fıstık yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane ipimizi çekerek bir fıstık oluşturduk oraya. Şöyle. Şimdi tekrar 5 tane zincir çekeceğiz. 4, 5. Şuradaki bir tane zincir olan yere, yani ortasına batarak birleştiriyoruz. Şuraya. Şimdi 5 tane daha zincir çekelim. 4, 5. İpimizi alıp şöyle şuraya bir fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ip çekerek bir fıstık yapıyoruz oraya. Şöyle. Şimdi tekrar 5 tane zincir çekelim. 3, 4, 5. Şuradaki bir zincir olan yere ortasına batarak birleştiriyoruz. Tekrar 5 tane zincir. Şuraya bir tane fıstık yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane ip çekerek bir fıstık yapıyoruz buraya. Örneğimiz bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim tekrar. Örneğimizin ön tarafı burası. Şöyle.
Şöyle mantar şeklinde olduğu için mantar örneği ismini vermişler. Şöyle şurası tekrar anlatayım. 5 tane trabzan, bir tane zincir, 5 trabzan. Üstüne döndüğümüzde fıstık, fıstık, araları beşer zincir. Şöyle yine aynı şekilde üstüne dönüp 5 trabzan, 1 zincir, 5 trabzan. Ortaya birleştiriyoruz. Tekrar aynı şekilde oluyor. Fıstıkları yapıyoruz sırasında. Fıstıklar, zincirler, fıstık, zincir. 4 kere çekerek bir fıstık oluşturuyoruz. 5 tane zincir çekip birleştiriyoruz. Sonra tekrar 5 tane zincir çekip bir fıstık yapıyoruz. Tekrar 5 tane zincir çekip birleştirip 5 zincir bir fıstık olarak yapıyoruz. Örneğimiz bu şekilde oluyor. Şöyle şuraları sap kısımları, şuraları da baş kısımları olarak mantar şeklini andırdığı için mantar örneği koyulmuş ismi. Örneğimiz bu şekilde. Çok güzel bir şal olur. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz bunu. Şöyle. Aynı şekilde devam edecek. Ben alt kısımlarını yaptım, şuralarını. Şimdi üstüne tekrar buraya 5 tane trabzan, 1 zincir, 5 trabzan olarak yapacaksınız. Birleştirip tekrar birinin üstlerine aynı şekilde şurayı birleştirip bu fıstıkların üzerine 5 tane trabzan, 1 zincir, 5 tane trabzan olarak aynı şekilde başlarını yapacaksınız, şurasını yani. Bu şekilde devam edecek. İlerleyerek üçgen olduğu için bu şekilde artarak devam edecek. İsterseniz kenarlarına farklı bir örnek yaparak daha da süsleyebilirsiniz. Daha güzel durur. Şöyle örneğimizi tekrar göstereyim. Mantar örneği şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. İstediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.